Merhaba canlarım, umarım iyisinizdir. Şimdi bir soralım bakalım aklınızdaki kişiye nasılsın? Şu an nasılsın? Kendini nasıl hissediyorsun? Mutlu musun? Üzgün müsün? Benimle ilgili nasıl bir duygu içerisindesin diye sormak istedim. Buradan da alalım. Aklımdaki kişi nasılsın? Aradayım. Acabalar içindeyim diyor. Emin olamadığım bazı durumlar var diyor. Bu ilişkiyle alakalı, kendimle ve seninle alakalı. Bazı belirsizlik duyguları içerisindeyim. O nedenle bu arada kalma durumum yüzünden de diyor, sana olan duygularımı gizlemeyi, maskelemeyi tercih ediyorum. Çünkü bu süreci yönetebilmektense daha toy bir enerji içerisinde olup geri planda kalıp saklanmayı tercih ediyorum diyor. Bu arada <laughs> ilk çekim karta bakın, maske. Yani arkadaşlar ne diyeyim ki? Sabır. Aranızı bozan biri. Uzak mesafe geldi. Uzak mesafe olmazsa da yoksa da aranızda şu anki o fiziksel olarak veya duygusal olarak yaşadığınız uzaklığı gösteriyor olabilir. Ve yeniden doğuş kartı. Yani bir şeylere sıfırdan başlamak istediğini görüyoruz. Şimdi toparlamamız gerekirse, burada bu kişinin size karşı takındığı tavır, size karşı yansıttığı durumun tamamen bir, bakın bu maske kartı üstteki açılımdaki üstteki desteği destekleyerek bize net olarak bunu söylüyor. Gerçeği saklıyor, farklı yansıtmaya çalışıyor, size olduğundan kendini farklı göstermeye çalışıyor, duygularını gizlemeye çalışıyor çünkü. Duygularını da bir şekilde perdeliyor olarak gözüküyor. Bu arada kalma durumu ilişkinizin kötü etkileyen, aranızı bozan bir kimseyle alakalı olduğunu görüyoruz. Tekrar burada bu arada kalma kartını zaten bu yılan kartımız destekledi. Aynı adı üzerinde bir yılan enerjisi var arkadaşlar bu ilişkide. Artık kimse bilmiyorum, yani çevreden biri, aile olur, partner olur, arkadaş olur vesaire vesaire. Ve burada bu kişinin aslına bakarsanız sizinle ilgili bu kişiyi doldurduğunu, aklına kötü şekilde bir imaj çizdiğini sizinle ilgili görüyorum. Ama şöyle de bir durum var.
Birebir sizle ilgili bir olay, bir aksiyon almasa da ikinizin ilişkisini etkileyecek şekilde bu kişinin beynini yıkadığını veya hayatında etkisi olduğunu söyleyebilirim. Belki hani şahsi olarak sizle ayırmak için veya sizle arasını bozmak için özel bir çaba içerisinde değildir. Belki sizden haberi bile yoktur, bilemiyorum. Ama onun bu üçüncü kişi aklınızdaki kişinin böyle hayatına yapmış olduğu baskıyla olabilir, yönlendirmeleriyle olabilir veya aklına girmeleriyle olabilir. Dolaylı yoldan da olsa bu ilişkinin bitişinde bu üçüncü kişinin etkisi olduğunu gözüküyoruz. Direkt yılan enerjisiyle gelmiş çünkü. Ama burada diyor ki ben şu an kendimi çok çıkmazda hissediyorum, çaresiz hissediyorum. Yani ne yapacağımı, hangi yöne gideceğimi bilemiyorum. Nasıl bir karar almam gerektiğini bilemiyorum. Fakat seninle ilgili bazı eylem hazırlıkları içerisindeyim diyor. Çünkü burada ne kadar mantık çalıştırsa da işte ne kadar nasıl desem size ne yapacağımı bilmiyorum, çaresizim falan bu enerjilere girse de artık o duygu enerjisi o kadar yükselmiş ki bu kişinin işte özlemiş olabilir, merak ediyor olabilir, sizinle olmak istiyor olabilir. Duygularını artık ket vuramadığı bir noktaya gelmiş. Bundan dolayı da diyor ki artık ben bu saklama enerjisinde olamayacağım çünkü bu beni çok yoruyor. Bu işte taktığı maske, duygularını saklaması, kendini durdurmaya çalışması bu kişide de bir yorgunluğa sebep olmuş. Ve artık diyor ki ben bu toy enerjiden çıkacağım ve eylem enerjisine geçmek istiyorum. Sizinle ilgili bazı kararlar almış ve bunları da eyleme dökmesi an meselesi olarak gözüküyor. Sabır çalıştırdığı bir süreçten geçiyor. Bu arada şöyle bir enerji de var bakın. Bir öfke enerjisi var size karşı ama bu öfke enerjisinin kaynağından kıskançlık geliyor. Yani onu kıskandıracak bir şey mi yaptınız? Bir göndermede mi bulundunuz? Bir şey mi gösterdiniz ona? Veya gerçekten de onun kıskanacağı bir durum mu yaşıyorsunuz? Onları bilmiyorum. Ama net olarak öfkesinden dolayı, yani kıskançlıktan dolayı yaşadığı bir öfke problemi var. Ama burada gördüğümüz gibi yeniden doğuş, sabır kartı ve maske kartı finalde vermesi bize bu aradaki yılanın çıkacağını ve ikinizin arasındaki durumun sıfırdan bir başlangıçla yeniden taçlanacağını gösteriyor. Umarım hepinizin hakkında hayırlısı olur. Aldık, kabul ettik.